Selam jelibonlarım. Dün tanıtımlar yayınlanınca Jin daha nasıl yargılar dağıtacak diye merakla beklediğim program yayınlandı. Gerçekten de tam beklediğim gibi program boyu sunucuya kapak üstüne kapak yaptı. Malum biliyorsunuz 8 yıl önce sunucu BTS ile fotoğraf çekinmeyi tenezzül bile etmeyip üstüne bir de üyeleri terslemişti. Şimdi ise karşısında bırakın Kore'yi, dünyanın en büyük grubunun abisi Jin vardı. İlk sorduğu soru neden programa geldin şeklindeydi. Çünkü Jin istemese programa katılmayacağını o da biliyordu. Jin ise eğlence programlarına katılmak için olduğunu söyledi. Neyse, konu tabii ki de ilk karşılaştıkları tuvalet meselesine geldi. Sunucu olayı hatırlıyor musun dediğinde Jin evet tuvalette karşılaşmıştık. Bize fotoğraf çekinmek yerine başınızı çevirip gitmemiz gerektiğini söylemiştin dedi. Sunucu olayı daha da yumuşatmaya tuvaletini yaparken BTS'in geldiği şeklinde açıklasa da Jin bu yalanı da hemen ifşalayıp hayır o anda ellerini yıkıyordun dedi. Ardından sunucu Jin'in gelmesiyle sonunda 1 milyon olacağız şeklinde sevindiğinde ise Jin'den diğer bir kapak geldi. Daha 1 milyon olamadın mı?
나는 웃어? 하지. 근데 나는 웃어?
BTS'in ilerlemesini herkese karşı samimi ve arkadaş canlısı oldukları için olduğunu açıkladı. Resmen yıllar önce o kaba davranışınızdan dolayı bizim kadar ilerleyemediniz dedi. Devamında ise Jin'den 3. yargı geldi. Süper Tuna'yı söylemek isteyen sunucuya evet telif haklarımı verdikten sonra söyleyebilirsin dedi. Program sonunda ise sunucu ile numaralarınızı birbirinize verir misiniz sorusuna Jin ise evet o da Kore'de bir numara, benimle olmayı hak ediyorsun diyerek harika bir cevap verdi. Program bitip Twitter adresinden yayınlanan fotoğrafa yazdığı ise çok manidardı. Bu tam 70 milyon abonesi olan bir varyete şovu yazıyordu. Yıllar geçip 1 milyon olamayan adama karşı arkasında 70 milyon ARMY'nin gücünü alan BTS grubunun en büyük abisi kardeşlerinin öcünü çatır çatır almıştı. Sizlerin de konulara dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. BTS'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.